Hepinize tekrardan merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir haberim var sizlere. Ama videoya başlamadan önce sizlere küçük bir şeyler söyleyeceğim. Bir iki güne bir roleplay serisi başlatacağım. Yani şu anda çekiyorum. Böyle bölüm bölüm olacak. Eğer ilk bölümü beğenirseniz tabii ki de uzun bir seri olacak. Fakat çok beğenmezseniz böyle 4-5 bölümde biter büyük ihtimalle. Onu söyleyeyim. Ve eğer hafta sonuna kadar 400 abone olursak önceden yaptığımız gibi bir buluşma yapmayı düşünüyorum.
Ve artık her gün video atıyorum.
Yani yapıyorduk ya, birlikte oyun oynuyorduk. Onu yapmayı düşünüyorum.
Fark etmişsinizdir. Her gün video geliyor. Genel olarak saati 13 yapmaya çalışıyorum.
Onun dışında söyleyeceğim bir şey var mıydı?
Yani her gün saat 13'te video atmaya çalışacağım. Ama atamazsam ne zaman atarım bilmiyorum ama bu şekilde.
Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Bir şey paylaşılmış ve set geleceği paylaşılmış. Yani set geliyor. Hadi gelin bakalım ne diyorlar. Şu videoya durduralım. We are getting a new set according to launch. It will be include new sleeves, a purse, and shoes. They haven't priced it yet, but it will be similar in price to other sets. They are trying to give it a masculine and feminine version. Şimdi yeni bir set geleceğini yazmış. Yeni sleeves'i, ondan sonra bir purse'ü yani çantası ve ayakkabıları olacakmış. Yani bunları söylemişler. Yani bu videoda söylemişler. Ben videoyu izledim bu arada. Kaan Bob yani Barbie diyor çoğu bazı kişiler. Çünkü Twitter'da adı Barbie. En çok sleeves'i, purse'ü ve shoes'u en çok beğendiği kısımlar bunlarmış. Daha bir fiyat belli değilmiş ama diğer setlere, yani diğer setlerle benzer bir fiyat olacakmış ve hem kız hem erkek versiyonu olacakmış. Bu şekilde bir şey paylaşılmış. Ve bir tane daha buldum ben. Hemen onu da göstereyim sizlere. Ve masculine version'ı, yani Erkek versiyonundaki ayaklar toggleable olacakmış. Toggleable nasıl onu söyleyeyim sizlere. Hani üstüne tıklıyorsunuz ya, mavi bir yazı çıkıyor, ona tıklıyorsunuz, değişiyor. Öyle olacakmış. Bu video söylüyor. Hemen bakalım.
All right, the only little bit that I get to spill here is that the Boity legs in the new set have a toggle.
Duydunuz. <laughs> Toggleable falan dedim. Evet, bu şekilde. Yani benim düşüncem setin 100.000 elmas falan olacak açıkçası. O yüzden şimdiden bence elmas biriktirmeye başlayayım. Benim 28.000 elmasım var. Yani anca herhalde Sleeves'i alırım. <laughs> Bu arada ben Sleeves'i gerçekten çok seviyorum ve bir önceki videoda yorumlarda gördüm. Gerçekten Sleeves seçtirmeyi unutmuşum. <laughs> Onun için özür dilerim ve birisi de yorumlar videosu gelsin demiş. Yorumlar kombinleri belirliyor videosu gelsin demiş. Onu da yapmayı düşünüyorum. Neyse, şimdi konumuza dönelim. 100.000 elmas civarı olur. Yani gerçekten bilmiyorum ben nasıl yapacağım. Aslında 100.000 zaten biriktiriyordum ama set geleceğini düşünmemiştim. Böyle bir anda paylaşıldı. Ama güzel olacağına eminim. Ve erkek versiyonunda değişebilir olacakmış. Kız versiyonunda sanırım bir değişiklik olmayacak. Bilmiyorum. Yakında yani set bittiğinde herhalde blurlu versiyonunu falan da paylaşırlar. Bilmiyorum. Böyle bir şey paylaşılmış. Yani set geliyor. Çok heyecanlıyım. Yeni seti umarım alabilirim. Gerçi alabilirim ya. Daha 2,5 ay var. Yani 2,5 ayda biriktiremez miyim para? <laughs> Evet, bu şekilde. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.